Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Mesela
Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da yapı kapışmaları oynuyoruz. Ne yapacağız derseniz arkadaşlar, futbol sahası yapacağız. Tam 10-15 dakikamız var. 15 dakikadan itibaren olmazsa olmaz. Erken bitirebilirsiniz ama geç bitiremezsiniz. Ben zaman tutayım. Tamam. Hemen başlayalım mı Selam? Hemen başlayalım. Hemen öncelikle şunu alayım. Şunu alayım arkadaşlar.
arkadaşlar bunda görünmez iksiri bile var.
Arkadaşlar şimdi merdiven aldık. Redstone torch aldık. Şundan alacağız. Şundan alacağız. Neredeydi o ip şeyi? Bir de şundan alacağız. Nerede? Ha, bu şey. Yerleri kırmak serbest.
Niye serbest?
Uy, her yeri kırdım.
Arkadaşlar bunda görünmez iksiri bile var.
Evet. Yeni mi fark ediyorsun?
Yok, bilmiyorlar diye söyledim.
Orada bilenler vardır.
Ha, belki bilmeyen var. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Belki bilen var. Belki.
Belki bilmeyen var.
Arkadaşlar bilmeyen olursa yoruma yazın. Ben videosunu çekerim. Memnuniyetle yani.
Yerini bile gösteririz.
Mutsuz arkadaşlar. Hiçbir şey yok. İksirle şey oluyorsun.
Teleport oluyor. Resmen arkadaşınız siz
Selam left yazısı hep geliyor zaten. Ama çıkmıyor. Arkadaşlar akşam olmasını bekledik videoyu durdurup. Neden diyecek olursanız akşamları futbolları daha güzel olduğu için yani videoyu durdurduk anlayacağınız. Yine o yazı geldi. Allah'ım. Ayarlara girip yapacağım bir gün.
Abi yatalım mı? Ya da meşe koyalım.
Bilerek akşam yaptım ben.
Niye yaptı?
Yani yapmadım da videoyu durdurdum, akşam oldu. Akşam olmasını bekledim.
Oh be.
Yine o yazı geldi. Allah'ım. Aman Allah. Yine geldi. Yine. Yine.
<laughs>
Bozuk ya bu telefon.
Yok, bunda da çıkıyor bak.
Niye bunlarda niye bunlarda niye çıkıyor ki?
Oyunun amacı herhalde.
Yani bence de oyun yapmıştır. Bozuk. Tüh sana.
Ay bir şey göremiyorum ya.
Ben de göremiyorum. Kaç dakikamız kalmış? 10 dakikamız kalmış. Sana 10 dakika kalmış biliyor musun? Yeter mi?
Yeter.
Dua et de yetsin.
Ne?
Dua et de yetsin.
Videoyu durdurdun mu?
Ne videosu ya?
Ay ben gittim.
Aa, çıktı. Bilerek mi çıktı bu sefer?
Hı hı.
Arkadaşlar isterseniz ben burayı bitirip geriye başlar geleyim. Yine geldi o yazı. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geriye geldim. Yaptım geldim. Hemen şunları alıp ben. Ay. <clears throat> Böyle oyun donabiliyor arkadaşlar. Ondan özür diliyorum. Hemen şöyle kaleyi de yapayım.
Uy. Işık gitti. Işık da koyalım.
Ben yaptım. Şimdi ikinci kaleyi yapıyorum.
Ben valla de ikinci kaleyi yapıyorum. Bir saniye eşit olmadı sanki. Evet şurada.
Benim bitmek üzere. Bitti. Bitti abi.
Tam eşit olmadı ama olsun.
Bekle şunları kırayım.
Ama seyircileri de yap.
Ben yapamam orayı. Ama neyse yaparım evet.
4 dakikamız kalmış.
Benden durma. Yetişemeyeceğim.
Ben bilmeyeceğim gibi.
Gibi değil, yetiştiremeyeceğiz. İşte şu.
Hop.
Ve bitti.
Benim bitmedi.
Oh. Ne? Bitti benim.
Benimkine sakın bakma.
Tamam.
Bakacağım valla.
Yine o yazı çıktı arkadaşlar. Şöyle yanlara da yapayım ki. Kaç dakikamız kaldı? 3 dakika.
Benim bitmedi ki.
Benim de bitmedi.
Seyircileri yaptın mı sen?
Yaptım. Başka ne yapacaktım? Bari şuraya da bir tane daha yapayım. 3 dakikam varken daha boşuna gitmesin. Kaç dakika kaldı? 2 dakika kaldı. Bitti mi?
Hayır.
Çabuk, çok az kaldı. Bitti mi?
Bir tane daha yapayım.
Hop. Hemen şununla.
Ben iki tane yapacağım.
Bitti.
Benim bitmedi.
1 dakika kaldı.
Yetiştiremeyeceğim.
1 dakika kaldı. Ve
Kaybettim.
belki olur.
Tamam bitti. Bence ben.
Dur bekle bekle bir. Bekle. Ve <coughs>
Başla.
bekle bir, bitmedi hala.
Seni.
Ya dakika bitmedi.
Evet arkadaşlar, dakikanın bitmesini bekliyorum.
Şu an 8:19, 20 olunca bitiyor. Ve bitti. Yine left yazısı geldi. Bitti, selam.
Bir dakika. Sakın bakma.
Tamam. Lan.
Heh, ben bakıyorum önce.
Hadi. 1, 2, 3.
3.
Vay.
Vay.
Çok güzel olmuş. Daha
Seninkisi harika olmuş.
yerlere redstone falan da koysaydın güzel olurdu.
Kaybettim diyorum ya işte.
Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız kim birinci oldu diye.
Tamam Muhammed Kagan Atalay zaten.
Yok, belli olmaz. Belki sen olursun. Nereden bil?
Ama şöyle ne yapmışım ki kale, koltuk, başka bir şey yapmamışım.
Hayır, belki güzel olmuştur. Ne biliyorsun? Onu arkadaşlara soracağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Tam 13 dakikalık bir video çektik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.